Değerli arkadaşlar, Maliye Politikası 1 dersinin ilk ünite sorularıyla karşınızdayız. Sorumuza bakalım. Ekonomide iç denge kavramı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Bölgesel dengesizliğin giderilmesi. B. Para ve mal piyasalarında denge. C. Fiyat istikrarı ve istihdam. D. Cari denge. E. Ödemeler bilançosu dengesi. Doğru yanıtımız fiyat istikrarı ve tam istihdam. Yani ekonomide iç denge derken anlayacağımız şey enflasyon ve işsizlik arasındaki ilişkidir. Değerli arkadaşlar, ekonomik denge aslında ikiye ayrılır. Biri iç denge, biri dış denge. Şöyle ifade edelim. Ekonomik denge, iç denge, dış denge. İç denge derken kastedeceğimiz şey burada sorumuzun da cevabı olan fiyat istikrarı ve bir diğeri tam istihdam. Dış denge olarak kastedeceğimiz şey de ödemeler bilançosu dengesi. Burada fiyat istikrarı derken anlayacağımız şey enflasyondur arkadaşlar. Yani bizler için fiyat istikrarı enflasyonu ifade ediyor. Tam istihdam ise işsizliği ifade ediyor. Dolayısıyla bu ikisi enflasyon ve işsizlik sorununun çözümünden arkadaşlar sorumlu olan politika maliye politikasıdır. Öte tarafta bir dış dengemiz var, ödemeler bilançosu dengesi. Ondan sorumlu olan politika da para politikasıdır. Tabii ki bizim konumuz maliye politikası ve enflasyon işsizlik problemidir. Bu sorumuzun cevabı da doğru yanıtımız da fiyat istikrarı ve tam istihdamdır. Değerli arkadaşlar, ikinci ünitedeki sayısal hesaplamalı sorular bizim için önemli. Şimdi o sorulardan birine bakıyoruz. Otonom tüketim 100 birim, marjinal tüketim eğilimi 0.80 ve kullanılabilir gelir 500 birim ise toplam tüketim kaçtır? Burada otonom tüketim verilmiş, marjinal tüketim eğilimi verilmiş, bir de kullanılabilir gelir verilmiş. Bu verileri kullanarak bir hesaplama yapmamız gerekiyor. Şimdi bizim tüketim fonksiyonunu önce yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Tüketim fonksiyonu Tüketim fonksiyonu dediğimizde C eşittir C0 artı CYD şeklinde bir fonksiyonla karşı karşıyayız. Buradaki veriler nedir? C toplam tüketim, C0 otonom tüketim, küçük c marjinal tüketim eğilimi ve YD de kullanılabilir gelir. Şimdi verileri burada yerine koyacağız. Toplam tüketim soruluyor. C eşittir otonom tüketim 100 artı marjinal tüketim eğilimi 0,80 olarak verilmiş. Bir de soruda kullanılabilir gelir verilmesi gerekiyor ki o da 500 olarak verilmiş. Dolayısıyla buradan toplam tüketimi 100 artı 0,80 çarpı 500 arkadaşlar, buradan gelen 400 olacak. Dolayısıyla toplam tüketim 500 bulunuyor. Yani bir ekonomide kullanılabilir geliri biliyorsak, marjinal tüketim eğilimini biliyorsak ve otonom tüketim verilmişse ülkede yapılan toplam tüketimi bulabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken bir noktada buradaki önemli olan değişkenlerden marjinal tüketim eğilimi. Değerli arkadaşlar, bu marjinal tüketim eğilimi gelirin yüzde kaçının tüketime gittiğini gösteriyor. Bu 0 ile 1 arasında bir değer alır diyelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Cevap 500. Kullanılabilir kişisel gelirdeki bir değişikliğin tüketim miktarında meydana getirdiği değişiklik aşağıdakilerden hangisidir? Kullanılabilir kişisel gelir değişecek ve bu da tüketim miktarında bir değişiklik yaratacak. Bakalım. A. Otonom tüketim. B. Gelire bağlı tüketim. C. Marjinal tüketim eğilimi. D. Toplam tüketim. E. Kişisel tüketim. Doğru yanıtımız marjinal tüketim eğilimi. Yani biraz önce çözdüğümüz soruda küçük c olarak verdiğimiz marjinal tüketim eğilimi bakın kullanılabilir gelirin etkisini toplam tüketime yansıtıyor. Bu yansıtmayı yapan marjinal tüketim eğilimi. Sorumuzda 0,80 olarak verilmesinin anlamı şu arkadaşlar. Eğer gelir bir birim artıyorsa tüketim 0,80 birim artıyor demektir. Dolayısıyla bu gelirin etkisini tüketime yansıtan şey marjinal tüketim eğilimi olmaktadır. O nedenle buraya geldiğimizde soruya doğru yanıtımız C olmaktadır değerli arkadaşlar. Tabi burada otonom tüketim kavramı da geçiyor. Otonom tüketim yine sorumuzdaki bir önceki çözdüğümüz soruda C0 olarak veriliyor. Otonom tüketim de sorulabilir arkadaşlar. Önemli bir kavram. Onun tanımını da şöyle yapalım. Otonom tüketim gelirden bağımsız tüketim demektir. C0 gelirden Bağımsız tüketim. Gelirden bağımsız nasıl tüketim yapılabilir? Bu ya önceki dönemlerde bir tasarrufumuz varsa o tasarruflar kullanılır ya da bir borçlanma yapılabilir. Her iki durumda da mutlaka belli bir oranda tüketim yapmak gerekiyor. Burada doğru yanıtımız C seçeneğidir. Değerli arkadaşlar, ikinci ünitedeki milli gelir hesaplamaları ve çarpan mekanizması bizim için önemli. Bu çarpan mekanizmasını bir örnekle görelim. Bakınız. Kamu harcamalarındaki 100 liralık artış marjinal tüketim eğilimi 0,75 iken milli gelirde ne kadar bir artış yaratır? Bu tür hesaplamalarda mutlaka bir denklem kurmamız gerekiyor. Şimdi o denklemi görelim. Onun üzerinde verileri koyarak sorumuzu çözeceğiz. Denklemimiz şu. Bakınız. Burada delta G kamu harcamalarındaki değişiklik. Kamu harcama değişikliği. 1 bölü 1 eksi C kamu harcama çarpanı. Kamu harcama çarpanı. Delta Y ise milli gelirdeki değişiklik. Milli gelir değişikliği. Şimdi burada verileri yerine koyduğumuzda acaba milli gelir ne kadar değişir? Onu bulalım. Delta Y eşittir. Çarpanımız 1 bölü 1 eksi marjinal tüketim eğilimi küçük c. Soruda 0,75 verilmiş. Çarpı kamu harcaması ne kadar? 100 TL. Şimdi geriye kalan nokta bu hesaplamayı yapmak olacak. Delta Y eşittir 1 bölü 1 eksi 0,75 0,25 yapar. Onu da yüzde çarptığımızda kamu harcamasıyla 1 bölü 0,25 4 yapıyor. Dolayısıyla delta Y eşittir 4 çarpı 100'den sonuç itibariyle milli gelir 400 liralık bir artış yaşıyor arkadaşlar. Bu tip sorularda baktığımızda milli gelir artmış. Eğer kamu harcaması artarsa milli gelir de artacak. Azalma şeklinde de sorulursa o zaman milli gelirin eksiye düşeceğini, azalacağını söylüyoruz. O nedenle sorumuza geri dönelim. Bakın, kamu harcamalarında 100 liralık bir artış olunca marjinal tüketim eğilimi 0,75 iken milli gelir değerli arkadaşlar 400 birimlik bir artış yaşıyor.